Sağ ol kızım. Sağ ol bebeğim.
Ay, ay hoş geldiniz. Ay ne iyi ettiniz de geldiniz. Taşkınlar ve taşkın olmayanlar. Yani bendenize aşağı aşağı taşa taşa. Ay teyze sen de hoş geldin. Nasılsın? Belin nasıl teyzem? Belin nasıl? <laughs> Ay ne güzel oldu böyle bir arada olduk ayol. Oo ailece epeydir de görüşmemiştik. Ayol nerede benim sarı kafam, getirmediniz mi yoksa çocuğum? Çok özledim ben onu.
Ya içeride uyuyor.
Aa Zeynep! Yavrum sen de hoş geldin. Ay ne güzelsin bu gece vallahi. Böyle oturmuşsun tava taşı. <laughs> Olsun olsun senin her halin güzel. Güzelsin çocuğum, ne güzelsin. <laughs> Kız Selin! Ne haber yavrum? <laughs> Teyze! Su ister misin? <laughs> Amca! Hoş geldin amca. Kız Alper nasılsın? Ay ne güzel görünüyorsun sen de gözüme maşallah. <laughs>
Kız Mukaddes, iyi misin sen kız? Benim gözüme pek iyi görünmedin de bugün.
Fatih, annene ne oldu?
Ay kız yok. Vallahi lokum gibiyim aldı eridim.
Ben de onu diyorum, ne olmuş?
<laughs> Çok iyiyim bilakis kız Alper, sen nasılsın?
Hamdolsun. Yuvarlanıp gidiyor işte adam.
İyi oldu iyi.
Ay maşallah.
İyiyim iyiyim, bana sormayın. Keyfimi çıkarın. Mustafa ver.
Mustafa, bunları Asım Bey'den aldın değil mi evladım?
Hayır efendim, Asım Bey Mukaddes Hanım'ı sakinleştirecek ilacın henüz üretilmediğini söyleyince ben de Baytar'a gittim.
Ya.
Bunları azgın beygirlere veriyorlar Fehmi Bey. Dünyada bunu içip sakinleştiği görülmeyen hiçbir canlı olmadı. Melek gibi olacak. Bana güvenin.
Emin misin evlat?
Eminim efendim.
Biz yine de bir tane daha koyalım. He?
Koyalım.
Oldu olacak. Bir tane daha koyalım valide hanım.
Es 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 kızım es es es. Tamam. Ha, iyice ez, iyice ez, iyice.
Annem bu güzel günlerimizi mahvedemeyecek. Günay. Çay hazır.
Buyurun Mukaddes Hanım, çayınız. Tam istediğiniz gibi.
Madem kızımızın kahvelerini de içtik, ha şimdi gelelim ziyaretimizin sebebi hikmetine. Allah'ın izni, peygamberin kavliyle Selin kızımızı Orhan oğlumuza istemeye geldik. Tabii gençler zaten birbirlerini sevmişler de. Ha bundan sonra bizim yapacağımız yani...
Amca boş ver. Sevmişler, verdik biz, verdik, verdik. Verdik değil mi Fehmi, verdik.
Şevket Bey'in söylediği gibi gençler birbirlerini sevmişler, beğenmişler. Bize de Allah mesut etsin demek, gerekeni de yapmak düşer.
Teyze ağzını yorma, biz çoktan verdik.
Ama yine de adet yerini bulsun diye Selin'e de sormak lazım tabii ki.
Evet. Kızım, söyle bakalım. Sen ne düşünüyorsun?
<laughs> Ben mi? Ay ben dünden razıyım ya.
Ver Fehmi, ver. Beni de ver, beni de ver. Verelim gitsin, beni de ver.
Efendim, kızımızın fikrini de aldığımıza göre son sözü söylemek bana düşer. Verdim gitti.
Fehmi beni de ver.
O zaman ne duruyorsunuz çocuklar? Kalkın büyüklerinizin elini öpün. Hadi Selin, Orhan.
Kız Yadigar, bu gençlerde de hiç utanma arlanma kalmamış ha. Kız anam bizim zamanımızda öyle miydi? Babamız bize sorduğu zaman biz utancımızdan başımızı önümüze eğerdik.
Ay yavrum. Ay canım benim. Ah güzel damadım, yakışıklı damadım benim.
Annene ne verdiysen aynısından istiyorum. Acil çöz onu.
Çöz.
Asla benim hayalim, benim gençliğim, umudum, düşlerim. Ben yaşarım günümü dünden ziyade.
Tekrar hoş geldiniz. De niye geldiniz? <laughs> Kız sünnet mi var? Niye geldiniz? <laughs> Ay ne güzel, ne mutlu bir gün. Ay maşallah. Ay maşallah vallahi.